Merhaba arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı oyuncumuz Kerem Bursun ve onun güzeller güzeli sevdiğisi güzel oyuncumuz ee, Hande Erçel'in birlikte güzel resimlerini sizler için sunmaktayız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz onlardan yepyeni haberler yepyeni fotoları bekliyorsunuz. Lütfen bildirim butonları açarsınız. O zaman yepyeni haberlerden, fotolardan anında haberdar olursunuz. Bizler ise sizler için muhteşem bölümden ibaret kod olarak sizlere sunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Biz sonraki evet, videoda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.